Okay, I talk also <clears throat> before the game and after the game with the T V in live. Before the comment of the game, I like to say one more time in the press conference, official press conference, stop the war. This is unacceptable that innocent people, children died for this war.
Maçtan önceki e, toplantıda da, röportajda da, maçtan sonraki röportajda da söyledim. Şimdi de e, maçın sonundaki bu resmi basın toplantısında tekrar söylemek isterim. Savaşı durdurun. Masum insanların, çocukların ölüyor olması kabul edilemez. Ee, bunun dışında maça gelince öncelikle maçta çok iyi oynadığımızı söyleyebilirim. Ee, maçtan sonra bana söylediklerine göre yirmi iki üçlükle EuroLeague tarihinde bir maçta atılan üçlük rekorunu kırmışız. Ee, maçta çok iyi oynadık. Ee, savunmada çok iyi oynadık. Ee, hücum, e, oy, rakip takımın oyun kurucularını çok iyi durdurduk. Wilbekin ve Nunnally'yi. Aynı şekilde uzunlarını da e, çok iyi durdurduk. Hücumda topu çok iyi çevirdik e, ve boş atışlar ve sayılar bulduk. Ve bazı gerçekten e, inanılmaz e, şov sayıları bulduk diyebilirim. E, aslında çok fazla söyleyecek bir şey yok. Ne söyleyebilirim ki? Bu akşam gerçekten tam yüzdemizle oynadık e, diyebilirim. E, bunun haricinde taraftarlarımıza teşekkür etmek istiyorum. E, bize inandılar ve tekrar e, aslında Efes oyununu son kırk beş gündür, belki kırk kırk beş gündür tekrar sahaya yansıtmaya başladık. Ve e, bu akşam sold out bir salon vardı ve biz de bu oyunumuzu sürdürerek yolumuza devam etmek istiyoruz. Ee, Anadolu Efes geri geldi diyebilirim. Ee, bunun haricinde şunu da eklemek isterim. Ee, yine son dönemde Türkiye Kupası'nı kazandık ve önümüzde dokuz final niteliğinde maç var ve bu maçları da kazanarak yolumuza devam etmek istiyoruz.
Biz Rusya'daki bütün maçlarımızı oynadık. Yani biz e, bizim Rus takımlarına karşı normal sezonda bir maçımız kalmadı. Ama e, sporun e, birleştirici bir güç olması gerektiğini ben düşünüyorum. Yani spor e, ayrımcı bir e, Çözüm olamaz. E, Rus takımlarının e, devre dışı bırakılması e, bilemiyorum. Yani orada o takımlarda oynayan, e, antrenörlük yapan bir sürü e, Avrupalı, Amerikalı oyuncular, koçlar e, ve e, aynen şu anda bu e, taarruza e, maruz kalan e, Ukrayna e, halkı gibi e, masum birçok orada sporcu var. E, emek veren, e, başarı için emek veren birçok sporcu var. E, onun için ben e, yarın Euroleague'in e, üst düzey yapacağı e, toplantıda e, bir çözüm e, bulunmasını e, bekliyorum. E, evet, siyasi olarak, politik olarak, ekonomik olarak e, birçok e, tedbirler alınabilir ama unutulmasın ki spor e, dünyada birleştirici bir güçtür. E, ve biz ülke olarak hep e, barışı savunan bir ülkeyiz. Onun için ben burada da bir e, çözüm e, bulunabileceğini düşünüyorum. E, tabii ki yani böyle bir ortamda e, Rusya'ya gitmek, e, maç yapmaya gitmek istemeyen e, oyuncu ve takımlara da saygı da duymak gerekiyor. E, belki e, bir dönem e, en azından bu tansiyon düşünceye kadar e, Rus takımlarının kendi sahasında oynayacağı maçların e, tarafsız sahalarda e, yapılmasıyla e, buna bir çözüm e, gelebilir. Ama yani Rus takımlarının e, açıkçası e, bütün maçlarını e, boykot etmenin e, sporun ruhuna e, aykırı olduğunu düşünüyorum. Teşekkürler.